Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Bugün kısaca TUPRS hissesiyle bir analiz yapalım istedim. TUPRS hissesinde yukarı yönlü ivmelenme devam ederken geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz 162'li seviyeleri test ettikten sonra bir geri çekilme yaşamış ve 155'li seviyelerden bulduğu destekle tekrar yukarı yönlü ivmelenmesini devam ettirmişti. Bu destek bölgesi olarak gördüğü yerin teknik açıdan 13 günlük ortalama olduğunu hatırlatmak gerekiyor ve bu bölgede oldukça bir yatayda buralara iğne atma söz konusu olduğu için bu bölgede klasik olarak bir destek bölgesi oluşturmaya çalıştığını görüyoruz. Hemen bu bölgeye çokça temas eden bölgeye şöyle bir yatay seviye koyarak hisse fiyatlamasının 159, 157.9 ve 162 lira arasında realize olmaya çalıştığını ve bu bölgede tutunmaya çalıştığını görüyoruz 2 haftadır. Şayet bu bölgenin altına sarkmalarda özellikle 153.9 yani 154 lira bandının altına sarkarsa günlük kapanışlarda hisse fiyatlamasında düzeltmelere şahit olabiliriz. Zira bugün baktığımızda MACD'nin bir sat sinyali oluşturduğunu görüyoruz 2 gün önceden ve bu bölgelerde bugünkü ve dünkü alımlara rağmen MACD yönü al sinyaline dönmedi. Teknik açıdan RSI'de de zayıflama olduğunu ve kendi ortalamasının altında hareket ettiğini görüyoruz. Halen aşırı alım bölgesinde durabilmesine rağmen hisse fiyatlamasının dolar bazlı bu artıştan kaynaklı bu bölgede tutunabildiğini fakat negatifsel bir geri dönüşüm söz konusu olursa yakın stopların çalışması gerektiğini düşünüyorum. Zira teknik açıdan baktığımızda 91'li seviyelerden daha geride gittiğimizde 83'lü seviyelerden beri yukarı yönlü güçlü alımlar veren hisse fiyatlamasının teknik açıdan zorlu günler yaşayabileceğini ifade edebiliriz. Bu bölgenin tekrar yukarı yönlü kırılması halinde ise yukarı yönlü hareketin 162.7 seviyesinde daha ileri taşınabileceğini tabii ki net bir şekilde ifade edebiliriz. Bu bölgede yine teknik açıdan biz pivot değerlerini baz aldığımızda hisse fiyatlamasında şu şekilde bakmak gerekirse arkadaşlar 155.7 seviyesinde gücünü korumaya çalışan hisse 161.8 seviyesinin üzerinde 167, 173, 185'li rakamlara doğru ivmelenmeye çalışacaktır. Teknik açıdan geri çekilmelerde 155 bandı kırılırsa 150 seviyelere geri çekilebilir. Bu bölgede ayrıyetten teknik olarak basit bir uygulama daha önce de hep göstermiştik. Sabit hacim ağırlıklı ortalamaya da baktığımızda oldukça aşağıda kaldığını görüyoruz. 118.9'lu seviyelerde. Bu bölgede yine alt bölümde indikatörlerden alacağımız destekler önemli. Wave Trend yine aşırı alım bölgesinde pozisyonunu korumasına rağmen sat sinyali üretmiş durumda.
Düzeltme eğilimini bakalım koruyup devam ettirebilecek mi? Yoksa bugünkü kapanış önemli olacak. 161.8 seviyesinin üstüne atıp ikili tepe mi oluşturacak? Net bir şekilde bunu görmek için bugün önemli bir gün olduğunu düşünüyorum. Yine aşağıya doğru indiğimizde para akışına bakacak olursak, para akışının arkadaşlar şu bölgeden itibaren, yani 143'lü seviyeden itibaren para akışının negatife döndüğünü görüyoruz günlük periyotta. Hani hisse fiyatlaması yukarı gittiği halde baktığımızda günlük periyottaki MFI'nin bize aşağı yönlü olduğunu gösterdiğini görüyoruz. Şurada bir yataya sarmış bu bölge yüzünden. Eğer bu tekrar bir aşağı eğilim içerisine girerse satışların sertleşme ihtimaline karşı tedbirli olmakta tabii ki fayda var. Bu tedbirleri konuşurken zaten sürekli sizlere bu konu hakkında yakın destek noktalarını gerek saatlik gerek günlük periyotlarda anlatmaya çalışıyoruz. Bu bölgede yine EMA ortalamalarını açarak daha kısa periyotlarda neler olduğuna bakmak gerekirse saatlik periyotta baktığımızda arkadaşlar bahsettiğimiz bu iki destek ve direnç bölgesi arasında aslında bir sol omuz baş ve bir sağ omuz formasyonunun çizildiğini ve fakat geçmiş tecrübeleri de düşünerek baktığımızda eğer bu formasyon yukarı kırılmazsa buradan mal vermek için güzel bir formasyon oluşturup burada insanlara tobo gösterip zirvedeki tobolar çalışmaz genellikle arkadaşlar, bunu hatırlatmasını yapalım. O yüzden eğer bu direnç bölgesinden hisse fiyatlaması dönecek olursa sert bir aşağı düzeltmeyle saatlikte 147 liralık kadar inme eğilimi gösterebilir. EMA 21 her zamanki için can kurtarıcı bir ortalama. Hadi EMA 21 55 yakın diyelim, 156-157 liranın altında hisse fiyatlamasında geri çekilmeleri dikkatli takip etmekte fayda var. Özellikle şu bölgedeki şöyle çizmek gerekirse yakın destek direnç olarak şurayı alalım. Şuradaki desteği kırmamalı aşağıya. Eğer bu trendini kırarsa buradan aşağı tekrar desteğe kadar çekilme ihtimali söz konusu olur. Burayı da kırarsa EMA ortalamalarını aşağı doğru hızlı bir şekilde test etme söz konusu olabilir teknik açıdan. Görüntü bu şekilde arkadaşlar TUPRAŞ hissesinde. Yine kısa değerlendirmelerle bu şekilde anlatmaya ve ifade etmeye çalıştık. Teknik açıdan yine geri çekilmeleri eğer Fibonacci değerleriyle bakacak olursak onu da bir yapmış olalım. O da ekranımızda olsun. Şöyle günlük periyotu alalım. Trende başladığı ilk bölgeden şuradan bir Fibonacci atarsak bize teknik açıdan geri çekilme seviyelerini verecektir. Bu bölgede hisse fiyatlamasının oldukça aralıklı olduğunu görüyoruz. Günlük periyotta 145 liraya kadar geri çekilme ihtimali söz konusu olabileceğini söyleyebiliriz hisse fiyatlamasında. Bu bölgenin dediğimiz gibi yukarı kırılması halinde pivot değerlerindeki Hareketleri ve fiyatlamaları değerlendirmekte fayda var. 154 liranın üzerinde güzel, altında negatif diyebileceğimiz bir TUPRS hissesinde fiyatlama söz konusu olduğunu kısaca tekrar hatırlatabiliriz. Bu bölgede yukarı yönlü hareket bilmiyorum devam ettirirler mi? Yani piyasa şu anda dolar bazlı çok ucuz kaldığı için fiyatlamaları yukarı doğru sürmeye çalışan tahtacılar bakalım daha ne kadar ittirmeye çalışacaklar, güçleri nereye kadar yetecek? Zira baktığımızda ortalamaların altında kalan bir hacimsel destek var. Yani fiyatı bu bölgelerde biraz piyasaya pahalı geldiğini düşünüyorum. Bu yüzden de bir düzeltme eğilimi içerisine girerse hisse fiyatlaması kendisine daha alt bölümlerde belki destek bularak yukarı yönlü hareketlerini devam ettirebilir. En azından şuradaki görüntüde bir önceki zirvesine bir onay alma eğilimi içerisine girerse tekrar şu bölgede arkadaşlar bakın eski zirvesi şurada. Zirve olarak buraya gelip bir onay alma eğilimi gösterebilir. Zaten aşağı doğru da bir iğne gelmişti ama devamı gelmedi. Aslında buraya kadar gelmişken buradan bir onay alsaydı yukarı doğru ivmelenmesini daha rahat yapar. Şu çanak veya artık ne dersiniz tobo, çanak, aklınıza ne gelirse bu bölgeyi yukarı daha yukarılara taşıması söz konusu olurdu. Şu an için bir dinlenme eğilimine girme çabası görüyorum ben orta vadede. Bakalım teknik olarak dediğim gibi zirveyi yeni zirveye taşıyabilirse farklı hareketler görebiliriz ama 154 desteği TUPRS hissesi için oldukça önemli. Evet, herkese bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen videomuzu beğeni butonuna basmayı unutmayın. Eğer hisseyle ilgili bir yorumunuz varsa yazarak bizimle paylaşırsanız mutlu oluruz. Kanalımıza üye olarak destek verirseniz seviniriz. Herkese bol kazançlı günler diliyoruz. Hoşça kalın.